Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber kendi shorts videolarıma tepki vereceğim. Normalde videolarıma tepki verecektim ama çok uzun olur diye kendi shorts videolarıma tepki vermeyi seçtim. Bir de yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. O zaman videoya geçelim. Hemen şöyle geç. Uy, bir şey yok. <laughs> Yok şey yok. Ben şimdi titredim. Buradan Ceylin'le Cemre'ye selamlar. Neyse arkadaşlar. Ya bu neye bakar mısınız bir? Şu anda çekiyor. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika şuna bir bakmam lazım.
Haydi gel, haydi gel içelim. Haydi gel.
Acaba ben bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Kendi kanalıma yazalım. Annemin kanalı daha doğrusu. Annemin kanalına ben yani kendi kanalıma anneminkini yazdım. Annemin kanalı. O yüzden shortslarıma giriyorum. Bismillah. Başlıyorum arkadaşlar. Bundan başlayalım. Ay ne yapıyor bu ya? <laughs> Yok kanka, geri ileri gidince bir şey oluyor ya.
Дикая львица, ты моя царица, сок мой марихуана меня зачаровала.
<laughs> Allah'ım ya.
Дикая львица, ты моя царица, нужен алкоголь, но же выпьем за любовь.
Delirmiş olmalıyım orada. Tekme at kardeş, daha iyi.
Yeah.
Снова ругань, скандалы, на руки мои ты надела кандалы. Где пропадаю, ты ночью гадала, а я с друзьями сгораю до талого.
Bu ne?
Голова сходит, похоже, с ума. Сумма в карманах у нас немала. Малая смотрит всю ночь на меня.
Ya.
Два виски с колой, детка моя.
Ay.
Из клуба ночью на машине тебя заберу и, не сказав родителям, на море увезу.
Bu ne?
Мы будем пить вино, потом пойдем смотреть кино, а после отвезу к утру тебя к себе домой.
Bak tekme de attık, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ben Melis, aranıza yeni katılım, umarım beni seversiniz. Heh. Arkadaşlar
Bu benim yaşım, bu benim burcum, bu yaşadığım yer, bu da benim hobim.
tipe bak ya.
Bu memleketim, bu benim mesleğim, bu benim sevdiğim, bu benim yaşım.
Allah'ım çok çirkin. Öğren gitmiş bir de. Bir de şuraya pek yazan yapmış Allah. Aha gelecek mi? Arkadan da ışık yansıyor, gerizekalı.
<laughs> Salla kanka.
All this so yummy, yeah. Twerking, twerking, when I buy the things I like.
İnsan bir üzerini düzeltir.
Dollars dropping on my ass tonight.
Ya tamam üstü güzel de. Kameraya bakıyorsun ikide bir. Arkadan ışık yansıyor. Of.
Dropping on my money.
E.
Some money. All this so yummy, yeah.
Heh.
My money moves, money I choose. Sleeve my shoes, walking on you. My money rules, my money moves, money I choose.
Bu ne?
Yes, dollars be dropping on you.
Heh. İğrenç yapmışım. Bok gibi olmuş. Bu ne? Önde de benim kıyafetim var arkadaşlar önde. Ha, çok güzel olmuş.
Tout le reste l'enfoiré. Des gosses moulax. En survêt dans le carré.
Ay bir de tekrar yapıyor. Çok güzel. Hı hı. Tamam. İsim aa bak. Şaşırmışım bak. Tekrar alalım. Bak ne yapacağımı şaşırıyorum. <laughs> Ay ne de öyle gülüş mü olur? İğrenç. Hı hı, çok güzel. Hı, tamam. Çok kötü olmuş. O kadar kötü olmuş ki yani. Bunu izledik, bunu izledik, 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 izledik. Başka da yok herhalde. Evet arkadaşlar, ben hiçbir şekilde sevmedim. Ya çok delirmiş gibi davranıyorum ya. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.